Bzzzt, bzzzt, bzzzt. Evet.
Ay hayır yani ne gerek var şimdi şehir dışına gitmeye? Bu adamın evleri İstanbul'da değil mi? Niye gidiyoruz yani biz şimdi?
Ya bilmiyorum, Mine'ye sordum. O da öyle dedi yani. Hem ne olacak ki, değişiklik olacak. En çok da babama değil mi?
Evet, zıt, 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 evet. En, en çok bana da eşlik olacak. Çünkü niye biliyor musun Melek? Zıt, zıt. Ben hiç tatilin bir tek adını biliyorum. Hiç nasıl bir şey? Biz, değil mi Zeyno? Biz hiç tatil yapmadık değil mi?
Kıyamam, nasıl da heyecanlı. Bak hemen halanı da unuttu, görüyor musun?
Hı hı.
Kadir'cim, yalnız bu tatil sayılmaz. Yani bu bir iş gezisi sonuçta.
Hayır canım, olur mu? Tatil, tatil sayılır değil mi? Hı? Sayılır yani çünkü baksana bak, bak biz bavul, bavullarımız var çünkü bavul alıyoruz. Ç- ç- Kağıtlar yok ki, dosyalar, telli telli dosyalar. Değil mi?
Baba, hadi sen de git şey bavulunu hazırla gel hadi.
Tamam. Hem çünkü hem İstanbul'dan uzağa gidiyoruz. Bavul var, İstanbul'un uzağına gidiyoruz. Demek ki tatil var. Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Sen babamın gelmesini istemiyor musun? Yoksa bana mı öyle geliyor?
Hayatım niye istemeyeyim ben babanı? Ama sonuçta bu bir iş gezisi değil mi? Bak bugün halan geldi. Ne kadar özlemişler birbirlerini. Bence biz babanı dedenlere bırakalım, onlar biraz hasret gidersinler. Ne dersin?
Ya ama ne kadar heyecanlı görmüyor musun?
Ya tatlım sen babanı tanımıyor musun? Şimdi elinden tutup dedenlere gidiyoruz desek o yine heyecanlanacak.
Sen niye? Yani neden babamın gelmesini istemiyorsun?
Tatlım ben niye istemeyeyim babanın gelmesini? Ama sonuçta bu bir iş gezisi. Sen söyle, babanın gelmesi normal mi?
Ya ben Mine'ye sordum. O da Sitare Hanım'a söyledi. Hiçbir problem yok.
Tabii onun için ballı kaymak.
O ne demek ya?
Yani sonuçta orada babanla biz uğraşacağız. Onlar ilgilenmeyecek.
Pardon ama uğraşmak derken ne demekmiş mesela babamla uğraşmak?
Tatlım gene beni yanlış anladın. Gerçekten çok üzülüyorum ben bu duruma ama. Yani sonuçta sen oraya çekim için gidiyorsun.
Babam geliyor. Ya hayatında ilk kez kızıyla tatile çıkıyor ya. Eğer rahatsızsan bundan sen gelme bence.
Ne münasebet canım. Yani ben oraya annen olarak gelmesem sonuçta menajerin olarak gelmek zorundayım değil mi?
Oo. Çok hazırım. Çok hazırım ben. Bir, bir, bir canlı, bir insan nasıl hazır olabilirse en son hazırım ben tatile gitmeye.
Kıyamam, nasıl da hazırlanmış.
Bak şey de aldım ben, böyle incelerden aldım, kalınlardan aldım. Bir de ikisinin ortasındaki ne oluyorsa ondan aldım. Bak bunlar bavulumun kanatları. <laughs> Biz nereye gidiyoruz?
Bilmem baba. Sürpriz.
Tamam. Çok güzel. Kaybolalım mı ormanlarda?
Hadi şu bavulunu düzeltelim.
Tamam. Ben yapmıştım ama.
Sürprizler.
Bak, bak bir kere beni çok üzüyorsun, ağlayacağım şimdi. Benim kızıma o kötü kelimeyi söyleme. Benim benim kızım kabahat değil, tamam mı? Bak buraya yazıyorum, kabahat değil. Işıklanınca daha iyi gör diye.
Tamam Kadir, tamam. Yani sen madem beni dinlemeyeceksin, benim söylediğim doğru olmasın, seninki doğru olsun, tamam mı?
Evet.
İnşallah üzülmezsin Kadir.
Bu yüzden mi kızımı o kendine yetemeyecek kadar zavallı adama bırakıp kaçtın? Neyin kini bu? Başkasını seçtim diye mi? Başkasıyla evlendim diye mi? Beni cezalandırmak için mi?
Çocukluğumdan beri yaşamadığım şeyler bunlar benim. Her şey başka türlü olsaydı hayat acaba nasıl olurdu? Yaşamak gibi. Biliyor musun böyle bazen ikisine de gözüm takılıyor. İki saniyelik bile olsa. İki saniye bile olsa her şey çok normal gözüküyor. Böyle anne, baba... Yani bir aile olduğumuza gerçekten inanıyorum. Mutluluk oyunu oynamak gibi sanki.
Tek bir saç teli. Bütün oyunları bozar Müjgan. Bütün oyunları. Günaydın. Geldiler mi?
Ee, herkes burada ve kimse nereye gideceğimizi bilmiyor. Yani beni çok tuhaf bir durumda bırakıyorsun şu an.
Herkes derken biraz kalabalık mıyız yoksa?
Ee, küçük bir detay sana dün söyleyememiştim. Ama önce sen söyle. Nereye gidiyoruz?
Şoförüm sizi dosdoğru adrese getirecek. Ben de orada olacağım, sizi karşılayacağım. Şimdi dün söyleyemediğin o detayı alayım.
Alma. Bir sürpriz senden, bir sürpriz benden olsun.
Sitare bu nasıl bir organizasyon Allah aşkına? Ha? Yani niye nereye gideceğimiz sır gibi saklanıyor?
Sır değil hayatım, teknik bir mesele.
Ya hadi gitmiyor musun? Tatil kaçacak ya.
Tamam babacığım gideceğiz. Bir dakika.
Tamam ben oturuyorum o zaman.
Gitmek üzereler.
Güzel. İyi yolculuklar o zaman.
Siz gitmiyor musunuz?
Birinin de buradaki işlerle ilgilenmesi gerekiyor değil mi?
Vaktiniz vardı, bütün programı seyahate göre ayarladım. Ben kahveyi söyleyeyim.
Vaktim var da cesaretim yok.
Ya hadi tatil bitecek ya.
Tamam geliyoruz Kadir. Hadi Zeynep.
Doruk'a bakıyorsan bize iyi çekimler diledi. Kendisi gelmeyecek.
Yok ben kimseye bakmadım.
Hani bir kapıyı çalan, bunca yıl bizi küfe gibi sırtında taşıdın, sağ ol. Fatma teyzeciğim bir elini öpeyim hakkını helal et diyen var mı? Ya yok, yok vallahi ya. Yok işte kaçar gibi gittiler vallahi. Yüzüme bile bakmadan kaçar gibi gittiler.
Vallahi da yok, billahi da yok anne. Hem de vallahi da billahi da ayıp etti Zeynep Hanım ya. Yani buldu Etiler'de zengin anayı, oh yüzümüze bakan yok vallahi yok.
Mine Hanım yo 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 yo. Yok bizim bizim Zeynep'in bir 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 kampanya mı bir bir şey şeyi varmış da bir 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 Sinan Bey mi ne varmış e, arabayla ilgili. Hani o yüzden soy ismini e, rica edecektim. Yo yo araba mevzu, araba mevzu. Tamam. Tamam, teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok sağ olun. İyi günler, iyi günler. Hadi bakalım. Bakalım ha. Şöyle. Gazamız mübarek olsun oğlum. Hadi bakalım. Lan çekmiyor mu lan?
Lan! Ulan! Ulan bu! Ulan! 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 Ulan bu! Ulan bu Bursalı o şerefsiz bu, bu, bu lan!
Ne yapıyor bu böyle be?
Anne ne yapsın, ne yapsın? Abicim sen istersen bir tane timsah yürüyüşü falan yap. Şurada şöyle bir tur at istersen ha. Hani senin hanımın bir akrabalarını buldun herhalde. Hanım köylüsün ya. Ay bir şey diyeceğim sana ya anne. Vardır onun orada hala akrabaları falan hanımının. Bulup getirsin. Hani nasıl olsa evde artık boş yer var değil mi abi?
Lan oğlum siz orada dedikodu yapmaya devam edin. Abin var ya vurdu ulan turnayı yine gözünden vurdu. Oğlum Fevzi yapıyorsun lan bu sporu sen. Ulan!